Devletlerin bir görünen yüzü vardır, bir de perde arkasında kalan. Orada devletlerin görünmez eli iş başındadır. Gizli operasyonlar, istihbarat savaşları ve tarihin akışını değiştiren, kamuoyundan saklanan kritik kararlar. Bugün Türkiye'nin o gizli dünyasına sadece basına yansıyan ve kamuoyunun erişebildiği kadarıyla bir yolculuğa çıkacağız. Bu bir sır perdesini aralama hikayesi. Takvimler bin dokuz yüz ellileri gösterdiğinde Türkiye'nin NATO'ya katılmasıyla birlikte ülke uluslararası bir casusluk merkezine dönüştü. Doğu ile Batı arasında bir köprü olan bu coğrafya, Sovyetler Birliği ve müttefikleri için sürekli bir istihbarat hedefiydi. Gazeteler sık sık İstanbul ve Ankara'da yakalanan Sovyet ajanlarının haberleriyle çalkalanıyordu. Bu ajanlar genellikle diplomat kılığında ülkeye sızıyor, askeri ve siyasi sırlar peşinde koşuyordu. Bu olaylar Türkiye'nin sadece bir sınır ülkesi değil, küresel bir satranç tahtasının tam ortasında hayati bir piyon olduğunu kanıtlıyordu. Her hareket, her tutuklama büyük bir oyunda atılan birer hamleydi. bin dokuz yüz yetmişler ve seksenler Türkiye için diplomatik bir kabus dönemiydi. ASALA adlı terör örgütü dünyanın farklı şehirlerinde Türk diplomatlarını hedef alan sayısız saldırılar düzenledi. Paris'te, Viyana'da, Atina'da masum insanlar hunharca katledildi. Basına yansıyan kısıtlı bilgilere göre Türkiye bu kanlı eylemlere karşı çok sayıda gizli operasyon gerçekleştirdi. Her ne kadar devlet bu adımları resmi olarak hiç doğrulamasa da gazetelerde çıkan haberler filmleri aratmayacak kadar çarpıcı operasyonlar anlatıyordu. Kimliği belirsiz Türk istihbarat birimlerinin örgüt mensuplarını etkisiz hale getirdiği veya yakaladığı iddiaları bu karanlık dönemin gizemli bir parçasıydı. Türkiye diplomatlarına yönelik saldırılara karşı sessiz ama kararlı bir misilleme mücadelesi veriyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın başarısı sadece askeri güce değil, aynı zamanda titiz bir gizli hazırlığa dayanıyordu. Basına yansıyan bilgilere göre harekattan önce özel eğitimli Türk timleri gizlice adaya sızdı. Bu timlerin amacı hem adadaki durumu gözlemlemek hem de askeri operasyon için hayati istihbarat bilgileri toplamaktı. Ulaştırma hatları, düşman birliklerinin konuşlandığı yerler ve stratejik noktalar hakkında edinilen bilgiler harekatın planlanmasında kilit rol oynadı. Bugün bile o döneme ait birçok detayın gizli kalması yapılan operasyonun ne kadar profesyonel ve gizli yürütüldüğünün bir kanıtı.
bin dokuz yüz doksanlardan itibaren Türkiye'nin gündemine terör örgütü P K K'ya karşı düzenlenen sınır ötesi operasyonlar oturdu. Çekiç, Güneş ve son yıllardaki Pençe serisi operasyonları. Basında çıkan haberlere göre bu operasyonlar yalnızca askeri güçle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda istihbarat servislerinin de kritik rol oynadığı örgütün iletişim ağını ve yapısını çökertmeye yönelik adımlardı. Son yıllarda ise Türkiye FETÖ mensuplarına yönelik yurt dışı operasyonlarıyla gündeme geldi. Afrika'dan Balkanlara, Orta Asya'dan Avrupa'ya uzanan coğrafyalarda gerçekleştirilen iade operasyonları uluslararası basında da geniş yer buldu. Bu operasyonların bazıları diplomatik gerilimlere yol açsa da bazıları sessizce tamamlandı ve Türkiye'nin küresel ölçekte attığı kararlı adımların bir göstergesi oldu. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin gizli operasyonlarının sadece basına yansıyan kısmı bile oldukça çarpıcı ve karmaşık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Devletlerin bu tür operasyonları şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklaması mı gerekir yoksa ulusal güvenlik adına gizli kalması mı daha doğru bir yaklaşımdır? Yorumlarda bu konuyu tartışmaya davetlisiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.